Adım Tuba Kızılkan ve yirmi üç senedir, yirmi üç seneyi hatta aşkın bir süredir öğretim, eğitim, öğretim sektöründeyim.
Çok
Hemen hemen her yaş grubuyla çalıştığımı söyleyebilirim. Birinci kademeden, e, ortaokul, lise, üniversite, yetişkinler, mesleki İngilizce gibi çeşitli yaş gruplarıyla şu ana kadar çalıştım İngilizce öğretimi için. Aynı zamanda öğrenci koçluğu, N L P ve Aykut Hocam'ın vesilesiyle zihin haritaları eğitmenliği, hızlı okuma ve hafıza teknikleri eğitmenliğiyle de ilgileniyorum ve öğrencilere bütüncül bir bakış açısıyla İngilizce becerisinin yanı sıra biraz sonra konuşuyor olacağımız gibi öğrenmeyi öğrenme, öğretme tarafındayım ve bilgiyi nasıl yönetiriz, nasıl efektif kullanırız, nasıl stratejik davranırız, öğrenirken, öğretirken nasıl stratejik davranırız noktasında zihin haritaları enstrümanını kendime bir yol haritası ve büyük bir yardımcı olarak belirledim ve bundan müthiş keyif duyuyorum ve insanlara, öğrencilere, velilere ve eğitim insanlarına, yönetici pozisyonunda, eğitici pozisyondaki eğitim insanlarına bu anlamda yardımcı olmak, ışık tutmaktan da çok keyif alıyorum. Bu yüzden de buradayız diyebilirim.